Arkadaşlar merhaba. Bu görevimizde araç görevi. Yine bunda A, B ve C veriyor.
Next up,
Herhangi istediğinizi yapıp en son telefondan, yani arabayı teslim ettiğinizde telefondan onay verip görevi bitiriyorsunuz. Yani A'yı da B'yi de C'yi de falan yapmanıza gerek yok. Hemen hızlıca izleyelim. Biraz da hızlandırdım. Zaten ağırlıklı araba sürmeyle alakalı.
Salutations. There are three potential getaway vehicles spread across these locations. I'm sending surveillance images to you. These are our potential targets.
Ben C'ye gitmiştim. Şansıma böyle bir görev geldi. Siz farklı bir şeye giderseniz farklı bir görev verebilir. Ama görevler genel anlamda basit ve kolay. Bu arada easy veya hard olması sadece sizin alacağınız RP ile alakalı. Yani bu görevler size ekstra bir para vermiyor.
Intrusions have left them in a state of anxiety, to say the least.
Önce aracımızı zaten San Andreas şeyde sokuyor bizi. Önce bir tamir ettiriyoruz. Sonra götürüp garaja koyuyoruz arkadaşlar.
Unless you want to go out. That's the vehicle we use.
Garajdan çıktıktan sonra dediğim gibi A, B, V dururken hemen mesajlardan açıyoruz ve confirm diyoruz. Sadece buradan uzaklaş diyor ve görevi bitiriyor. Bilginiz olsun.
Getaway car secured.
Well done. Keep your head down on your way out. I'll give you a call soon.